Bir gençlik, bir gençlik, bir gençlik, zaman bendedir ve mekan bana emanettir şuurunda bir gençlik. Kökü ezelde ve dalı ebette bir davanın aşkına, idrakine sahip bir gençlik. Milletine, ümmetine ve tüm insanlığa numune teşkil edecek bir gençlik. Kim var diye seslenilince sağına ve soluna bakmadan ben varım cevabını veren bir gençlik. Canların canı uğrunda can vermeyi cana minnet sayacak kadar gözü kara bir gençlik. Her türlü zehirli tesirden nefsini koruyabilecek, destan yazabilecek bir gençlik. Rabbinden ve Resulünden başka dayanak aramayan bir gençlik. İşte bu gençliği karşımda görüyorum. Bu gençlik karşısında uykusuz, susuz, ekmeksiz, başımı secdeye mıhlayıp bir ömür Allah'a hamd etme makamındayım. Gençler, sizden beklediğim Anadolu kıtası büyüklüğündeki dava taşını gediğine koymanızdır. Surda bir gedik açtık. Mukaddes mi mukaddes? Ey kahpe rüzgar, artık ne yandan eserseniz.
Surda bir gedik açtık. Mukaddes mi mukaddes? Ey kahpe rüzgar, artık ne yandan esersen es. Allah'ın selamı üzerine olsun.
Allah'ın selamı üzerinize olsun.